Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay'a, Çevre ve İklim Bakanı Sayın Murat Kurum Bakanımızın destekleriyle bir bu iş oldu ve biz bu işleri, bu yatırımları on beş on altı ay gibi kısa sürede yaptık. Biz her zaman, her yerde bunu söylüyoruz. Biz oradan destek almasak bunları yapamayız değerli arkadaşlar. Ama biz birilerine bunu anlatamadık. Biz birilerine bunu anlatamadık. Halen fitne, fesat son günlerde işte konuşuluyor, duyuyorsunuz. AK Parti'ye geçecek diye bir sürü laf, dedikodu var. Değerli hemşehrilerim, diyorlar ki ya işte Seydişehir Belediye Başkanı geçti, işte Bozkır Belediye Başkanı da AK Parti saflarına katılacak diyor. Değerli hemşehrilerim, benim bir öyle bir niyetim de yok. Ben Bozkır sevdalısıyım. Bozkır'a hizmet etmek için bütün Konya'daki işlerimi, güçlerimi bıraktım, buraya geldim. Benim bir amacım, bir gayem var. Bozkır'a hizmet etmek ve o duygu ve düşüncelerle halen devam ediyorum. Aramıza fitne fesat sokmak isteyenler olabilir. Bizim, yine söylüyorum, ben Bozkır aşığıyım. Bozkır sevdalısıyım. Ben Bozkır'a hizmet etmek için geldim. Bunu, bunu birileri iyi dinlesin, kafasına iyi soksun. Biz yerimizden de, partimizden de, her şeyimizden memnunuz. Bu duygu ve düşüncelerle kongremize katıldım. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.